İki dakikada nasıl mutlu olunur? Mutlu olmak için en güçlü motivasyon. Bu sabah sağlıklı bir şekilde uyandıysan, bir sonraki haftayı görecek kadar yaşayamayacak olan bir milyon kişiden daha mutlusun. Hiç savaşı, yalnızlığı, tutuklanmayı, işkencenin ıstırabını veya açlığı deneyimlemediysen, bu dünyadaki beş yüz milyon insandan daha mutlusun. Tutuklanma veya ölüm korkusu ya da tehdidi olmadan camiye, kiliseye veya sinagoga gidebiliyorsan eğer, dünyadaki üç milyar insandan daha mutlusun. Buzdolabında yiyeceğin, üstünde kıyafetin, ayaklarında ayakkabıların varsa, başının üstünde çatın ve de yatağın varsa, bu dünyadaki yüzde yetmiş beş kişiden daha zenginsin. Bir banka hesabın, cüzdanında para ve birikimin varsa, dünyadaki varlıklı insanların yüzde sekizi içerisindesin. Bunu dinliyorsan eğer, üç katı şanslısın. Çünkü birileri seni düşündü ve tüm bu sayıları senin için hesapladı. Sen duyamayan beş yüz milyon insandan biri değilsin. Ya bilgisayarın, ya tabletin ya da bir telefonun var. Bilge biri bir keresinde şöyle demişti. Paraya ihtiyacın yokmuş gibi çalış. Kimse canını yakmamış gibi sev. Kimse sana bakmıyormuş gibi dans et. Kimse seni duymuyormuş gibi şarkı söyle. Dünyada cennet varmış gibi yaşarsın.